Yeşilçam denildiğinde herkesin aklında iyi, kötü pek çok kare canlanır. Bu filmlerin pek çoğunda genel olarak erkek oyuncular ön planda olsalar da onlara eşlik eden güzel bir kadın mutlaka vardır. Bu dönemin usta oyuncuları, zamanın ruhunu ve sinema anlayışını yansıtan eserlerde yer alarak izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Şimdilerde ise çoğu vefat etti. Çoğu ise ekranlardan uzak bir hayat yaşıyor. İşte yürekleri burkan son halleri. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Müge Akyamaç. Müge Akyamaç, Yeşilçam'ın unutulmaz filmlerinden biri olan Gurbetçi Şaban gibi Kemal Sunal'ın efsanevi yapımlarında izleyicilerle buluşmuş bir oyuncudur. Kemal Sunal'ın filmleri, geçmişten bugüne izleyicileri ekrana kilitlemeye devam etmektedir. Gurbetçi Şaban, Şaban Pabucu Yarım, Keriz gibi yapımlarda Kemal Sunal ile birlikte kamera karşısına geçen Müge Akyamaç, o dönemin unutulmaz sahnelerine hayat vermiştir. Özellikle Gurbetçi Şaban gibi klasikleşmiş filmlerdeki rolleriyle izleyicilerin gönlünde taht kuran Müge Akyamaç, sinema dünyasında önemli bir iz bırakmıştır. Şener Şen'in Milyarder filmi gibi yapımlarda da hatırlanan Akyamaç'ın son hali ise merak konusu oldu. Oyuncumuzun son görüntüsü, sinema tutkunlarının ve hayranlarının ilgi odağı haline geldi. Müge Akyamaç, kariyeri boyunca edindiği deneyim ve başarılarla adından sıkça söz ettirmiştir. Hem eğlenceli hem de duygusal sahnelerde başarılı performans sergileyen oyuncumuz, sinema dünyasına katkılarıyla her zaman hatırlanacaktır. Süleyman Turan. Süleyman Turan, Türk sinemasının önemli karakter oyuncularından biri olarak hatırlanır. Yeşilçam'ın birçok önemli yapımında yer alarak, filmlere kattığı karakterlerle izleyicilerin gönlünde taht kurmuştur. Belki başrollerde yer almamış, belki afişlerde adı ilk sıralarda yazılmamış olabilir. Ancak sahip olduğu tarzı, tavrı ve azmiyle her zaman dikkat çekmiştir. Hiçbir zaman popülerlik peşinde koşmayıp, her projesine özveriyle yaklaşarak ustalıkla işini yapmıştır. Oyuncu Süleyman Turan'ın hayatında önemli bir yere sahip olan eşi Candan Turan da kendisi gibi bir oyuncudur. Bu ikili sadece özel hayatlarında değil, aynı zamanda birlikte çalıştıkları projelerde de birbirlerine destek olmuş ve başarılı işlere imza atmışlardır. Ancak Türk sinemasının usta oyuncusu Süleyman Turan'ın hayatı on Eylül iki bin on dokuzda Kadıköy'deki evinde vefat etmesiyle son bulmuştur. Ancak bıraktığı eserler ve sinemaya kattığı değerlerle her zaman hatırlanacak ve saygıyla anılacaktır. Yeşilçam'ın efsane oyuncusu Süleyman Turan'ın vefatı, usta sanatçı Müjde Ar'ı derinden sarstı.
Müjde Ar, Yeşilçam'ın gerçek beyefendisi. Çok büyük bir oyuncuydu, harika bir insandı. Yeri asla dolmaz. Bundan sonra Süleyman Ağabey filmleriyle yaşayacak dedi. Cenazesini rol arkadaşları yalnız bırakmadı. Müjde Ar, Müjde Ar, Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden biridir. Oyunculuğa ilk adımını tiyatro ve mankenlikle atan Ar, sonrasında televizyon ve sinema dünyasında başarılı bir kariyere sahip oldu. İlk kez televizyon için çekilen ve büyük ses getiren Aşk-ı Memnu dizisinde rol almasıyla geniş kitlelerce tanındı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Babacan filmiyle sinemaya adım atan Ar, sonraki yıllarda genellikle kadın sorunlarını işleyen ve genel ev konseptli filmlerde başrol oynayarak dikkat çekti. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Kibar Feyzo adlı filmde Kemal Sunal ile başrolü paylaşarak büyük bir çıkış yakalayan Müjde Ar, bu filmle Türk sinemasının unutulmazları arasında yerini aldı. Sanat dünyasında önemli bir yere sahip olan Ar, uzun yıllar boyunca Türk sinemasına değerli katkılar sağladı. Güzeller güzeli oyuncu, on üç Mayıs iki bin beşte Ercan Karakaş ile hayatını birleştirdi ve mutlu bir evlilik sürdürdü. Şimdi altmış dokuz yaşına ulaşan usta oyuncu, emekli olmasına rağmen hala sevenlerinin gönlünde taht kurmaya devam ediyor. Oyunculuğun yanı sıra toplumsal konulara duyarlılığıyla da bilinen Müjde Ar, Türk sinemasının yaşayan efsanelerinden biri olarak anılmaktadır. Necla Nazır. Necla Nazır, on altı Nisan bin dokuz yüz elli altı tarihinde İskeçe'de dünyaya gelmiş Türk oyuncu ve şarkıcıdır. Sinema oyunculuğuna adım atmadan önce fabrikada işçi olarak çalışan Nazır, on altı yaşında Ben Doğarken Ölmüşüm filmiyle Yeşilçam dünyasına katıldı. Sinema güzeli olarak bilinen Nazır, sektöre katıldığı günden itibaren güzellik ve masumiyetiyle dikkat çekti. Nazır'ın müzik alanında da Sende Uzadı Geceler adlı bir albümü bulunmaktadır. Yeşilçam yıllarından sonra muhafazakar bir hayat tarzını benimseyen Nazır, başörtüsü takarak yaşamına devam etmiştir. Ferdi Tayfur ile ayrılıklarını, kapandıktan sonra Ferdi Bey'de biraz soğukluk olmuştur herhalde şeklinde açıklamıştır. Televizyon dünyasına da adım atan Necla Nazır, bir kanalda Hanımlar Buyurun adlı programın sunuculuğunu üstlenmiştir. iki bin on sekiz yılında elli dördüncü Uluslararası Antalya Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görülmüştür. İşte emektar oyuncumuzun şaşırtan son hali.
Ayşen Gruda, Türk sinemasının az sayıdaki kadın komedyeninden biri olan ve Ertem Eğilmez filmlerinin ana kadrosunda yer alan usta oyuncu, kariyeri boyunca Kemal Sunal, Münir Özkul, Tarık Akan ve Adile Naşit'in de aralarında bulunduğu pek çok ünlü oyuncuyla başrolü paylaştı. Çok sayıda unutulmaz Yeşilçam filminde başarıyla oynadığı karakterlerle hatırlanan sanatçı, tiyatro oyunu ve müzikallerde de seyirci karşısına çıktı. Tiyatro eğitimi almadan henüz on dört yaşındayken başladığı oyunculuk hayatı boyunca onlarca filmde rol alan başarılı sanatçı, Hababam Sınıfı, Bizim Aile, Delisin, Bitirimler Sınıfı, Bir Araya Gelemeyiz, Hanzo, Gün Görmüşler, Süt Kardeşler gibi birçok yapımlarda rol aldı. Televizyon dizilerinden Kaygısızlar, İbreti Alem, Peri Masalı, Cennet Mahallesi ve İki Aile adlı yapımların kadrosunda da yer alan oyuncu, İstanbul'da bulunan bir hastanede pankreas kanseri tedavisi gördü. Türk sinemasının Domates Güzeli lakaplı oyuncusu Ayşen Gruda bu hastalığa bağlı solunum yetmezliği sonucu yirmi üç Ocak iki bin on dokuzda yetmiş dört yaşında öldü.